Taha kardeşimizin ablasıyla beraberiz. Ee, abla.
Şu an bekliyoruz. Asılsız haberlere inanmayın. Biz burada bir umutla bekliyoruz.
Ünlü şarkıcı Gülben Ergen sosyal medya hesabından yaptığı paylaşımda ailesiyle birlikte enkaz altında kalan sosyal medya fenomeni Taha Duymaz'ın hayatını kaybettiğini duyurdu. Büyük üzüntü yaşayan Ergen yetişemedik, kurtaramadık seni dedi. Haberin kısa sürede sosyal medyada gündem olmasının ardından video yayınlayan Duymaz'ın ablası şu an bekliyoruz. Asılsız haberlere inanmayın. Biz burada umutla bekliyoruz dedi. Ünlü şarkıcı Gülben Ergen sosyal medya hesabından yaptığı paylaşımda ailesiyle birlikte enkaz altında kalan sosyal medya fenomeni Taha Duymaz'ın hayatını kaybettiğini duyurdu. Büyük üzüntü yaşayan Ergen yetişemedik, kurtaramadık seni dedi. Haberin kısa sürede sosyal medyada gündem olmasının ardından video yayınlayan Duymaz'ın ablası şu an bekliyoruz. Asılsız haberlere inanmayın. Biz burada umutla bekliyoruz dedi.